Edebi, hayayı, sevgiyi kuşanmış gençler. Bu gençler dünya yolculuğunda yanlarına ayeti, hadisi, edep ve hayayı azık olarak almış, bununla yetinmeyi bilmiş gençler. Bu gençler Hazreti Nebi'nin aşkıyla yanan gençler. Bu gençler peygamber sevgisiyle tutuşan gençler. Bu gençler zihinlerinde fikir, dillerinde zikir, gönüllerinde iman dolu iksirle yürüyen gençler. Bu gençler var ya bu gençler, bu gençler her türlü baskıya, her türlü sindirmeye, her türlü tuzağa rağmen Kur'an'ın ve Siyer-i Nebi'nin öğretilmesine ve öğrenilmesine kendisini adamış gençler. Bu gençler İmam Hatip okullarında yüreğini Kur'an'ın bereketine adamış gençler. Bu gençler İmam Hatip okullarının öğrencisi, İmam Hatip okullarının mezunu, diğer düz, orta, lise gibi okullarımızın öğrenci ve mezunları olarak hayatlarını ilime, hikmete, emri bil maruf, nehyanil münkere adamış gençler. Bu gençler edep ve hayayı hayatlarının her zerresine zerk etmiş. Tahriklere aldırmamış. Öfkenin ve nefretin diline esir olmamış. Selam ile konuşan, yani barışın mücadelesini, dayanışmanın mücadelesini, kardeşliğin mücadelesini veren gençler.
Sen bu gençlerin yolunu açık et ya Rabbi. Sen milleti ve ümmeti bu gençlerden mahrum etme. Milleti ve ümmeti bu gençlerle şereflendir Allah'ım. Bu gençleri sırat-ı mustakimden ayırma. Bizleri de bu gençlerle yol yürüyenlerden eyle Allah'ım. Sen bu gençlere şahit ol ya Rabbi. Arif Nihat Asya öyle diyor. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Ey ulu peygamberimiz neredesin? Dinle minaremde öten gür sesin. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp süngüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.